Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir film çözümlemesi, bir klip dizi çözümlemesi yapmayacağım. Yeşilçam sinemasını çok güzel işlediğini düşündüğüm, daha iki bölümü yayınlanmış olan Yeşilçam dizisinden biraz bahsetmek istiyorum. BluTV'de yer alıyor bu dizi. İki bölümü yer aldı. Bu BluTV'deki Yeşilçam dizisinin yönetmeni ÇağAn Irmak. Bence Çağan Irmak'ın ustalık işi olarak addedeceğimiz bir çalışması. Volkan Sümbül ve Levent Cantek tarafından kaleme alınmış. ÇağAn Irmak sinemasını biliyoruz zaten. Hani ta işte bir lise hikayesinden başlayıp Mustafa hakkında her şeyle devam eden, daha sonra Babam ve Oğlum, Issız Adam serüvenleriyle yani sinema kariyeri aslında çok zengin ama son dönemlerde hani ilk sinema kariyerindeki zirveleri yaptığı zirvelerden sonra biraz belki düşüş yaşamış gibi gelen ÇağAn Irmak bu diziyle tekrar zirveye oturdu, oturacak gibi geliyor. 1960'lı yıllar Türkiye'sinden bahsediyor. Hem siyasi anlamda hem de Yeşilçam sineması anlamında. Orada her şeyini kaybetmiş fakat Yeşilçam dünyasında sıfır noktasından yeniden var olma bünyesinde olan Semih Ateş adlı bir karakterden bahsediyor. Aynı zamanda Afra Saraçoğlu, Selin Şekerci gibi <clears throat> oyuncular da yer alıyor. Altan Erkekli var, işte Yetkin Dikinciler var, değerli oyuncular mevcut. Burada Çağatay Ulusoy'a çok hemen girişte bir parantez açayım. Kağıttan Hayatlar'da da gördük. Daha önce dizilerde de mevcuttu. Hani jönlüğün dışında bir karakter nasıl yaratılır? Artık Çağatay Ulusoy'da bunu görüyoruz. Yani ben söyleyeyim, Kağıttan Hayatlar biraz engebeli bir filmde olsa, hani senaryo anlamında özellikle görüyoruz ki film olarak karakteri çok iyi işlemiş kendisi ve bize sunmuştu. Burada da dizide de <clears throat> o dönemi ve o zorluklar içerisinde yavaş yavaş zirveye taşınma yolculuğunu iyi verecek gibi duruyor. Bu serüvende dizinin konusu itibariyle bu mücadelede işte diğer karakterler de yavaş yavaş girecek ama buna diğer karakterler ne diye baktığımızda Ayhan Işık'ı görüyoruz, Atıf Yılmaz'ı görüyoruz, Halit Refiğ'i görüyoruz. Şimdi bu isimler gerçekten de Yeşilçam sinemasını var eden önemli isimler. Ama bu yolculukta, dizinin yolculuğunda diğer ana karakterlere bakıyoruz. Sanıyorum kurmaca. Ama referans olarak o dönemin sinemasında yer alan oyuncuları, yapımcıları, yönetmenleri, senaristleri almışlar diye düşünüyorum. <clears throat> Bunu da nereden düşünüyorum? Baktığımızda işte Afra Saraçoğlu Tülin karakterini oynuyor. Selin Şekerci Mine adlı bir karakteri oynuyor. Onun dışında Nilüfer Açıkalın Tülin'in annesini oynuyor. Adviye adlı bir karakter. Yetkin Dikinciler karşı yapım, daha büyük bir yapım, Reha karakterini oynuyor. Altan Erkekli Mümtaz karakterini gibi gibi. Daha görmediğimiz karakterler de var. Ayta Sözeri girecek gibi önemli karakterler de var. Onları diğer bölümlerde göreceğiz, izleyeceğiz muhtemelen. Ama burada <clears throat> Atıf Yılmaz ve Ayhan Işık'ın yanı sıra diğer isimlerin kurmacı olması acaba referansları nereden almışlar? Acaba nerelerden gelmiş? Önce diziyle ilgili bendeki yorum şu. Titizlikle çalışılmış. Görüntü yönetmeni zaten Gökhan Tiryaki. Onun yer aldığı filmler ki Nuri Bilge Ceylan filmlerinde de biliyoruz. Çok değerli addedebiliriz. Titizlikle görüntülerini yapıyor. Çağatay Ulusoy'dan zaten bahsetmiştim. ÇağanIrmak burada çok iyi çalışmış. Yeşilçam'a da, Yeşilçam sinemasına da zaten ÇağanIrmak <laughs> aslında bir Yeşilçam sinemasını bizlere baştan beri sunuyor gibiydi. Dizilerinde de öyle, Keşanlı Ali'de falan da öyle, şeyde de öyle, filmografisinde de öyle. O yüzden bu da aslında cuk oturmuş gibi geliyor hani bu anlamda. Sanat yönetmenliği anlamında da müthiş çalışılmış, ancak şöyle bir durum var. Şimdi burada popüler bir görsel bir materyal ortaya koyuyoruz. Eyvallah ama hani mesela bununla birlikte şunu da insan kıyaslıyor. Neden kıyaslıyor onu söyleyeyim. Bu iş biraz Muhsin Bey'e benziyor. Yavuz Turgul'un, Şener Şen'in oynadığı, Abdurrahman Keskiner'in yapımcısı olduğu Muhsin Bey'e de benziyor. Nereden benziyor dersek karakterin çıkmazları, karakterin ana karakter, Semih karakterinden bahsediyorum. Atmosferi, ortamı, karşı kaldığı rakibi, büyük rakibi, kendi içerisinde ortak olarak nitelendirdiğimiz işte Hakan diye görülen karakterin işte tutarlı ilerlememesi. Onun dışında kadın karakterlerin sempatisi ve atmosfer dediğim gibi Muhsin Bey'e biraz benziyor. Ancak burada Muhsin Bey'in gerçekliğini çok göremiyoruz. Burada sanat anlamında belki de ışık, renk, görsellik anlamında da ÇağanIrmak böyle düşünmüş olabilir. Her şey çok yeni. İşte kıyafetler de çok yeni, dekorlarda, aksesuarlarda hani yaşamışlık dışında daha çok bir televizyon ortamında izlenebilecek bir görsellik için çalışılmış olabilir. Selin Şekerci de çok iyi vermiş. O dönemin bir ana aktristini. Onun dışında dediğim gibi Atıf Yılmaz irdeleniyor. Atıf Yılmaz çok önemli bir yönetmen. Mersin'de doğdu. İstanbul'a yolculuğu gitti. Önce hukuk, sonra güzel sanatlar okudu. Zaten o dönemdeki çoğu kişiler güzel sanatlar fakültelerinden mezun. 1951'de Orhan Günşiray'la Kanlı Feryat adlı filmi yaptı. 100'ün üzerinde filmi var. Bunlar işte Keşanlı Ali'de var, Selvi Boylum Al Yazmalım'da var, Bir Yudum Sevgi'de var, Salako'da var, Zübük'te var, Mine'de var, Asiye Nasıl Kurtulur da var, Kadının Adı Yok, Eğreti Gelin'de var da var. Çok önemli bir yönetmen. Türkiye sinemasının en önemli yönetmenlerinden biri. Ayhan Işık mevcut, Taçsız Kral. Ayhan Işık da sinema oyuncusu olarak biliriz ama aynı zamanda yapımcıdır, senaristtir ve ressamdır da. Evet, ressamdır da. İstanbul'da yaşamını sürdüren ve güzel sanatlar üzerinden yolculuk yapan Bedri Rahmi Eyüboğlu'ndan Semih Balcıoğlu'na, Rıfat Ilgaz'dan Altan Erbulak'a, Lütfü Akat'a kadar yolculuğu çok önemli bir şekilde ilerleyen ve Türkiye sinemasının halen en değerli oyuncuları olarak adledebileceğimiz birisi. Ve yıl bakımından baktığımızda da 1960'lı yılların zirvesindeki karakter ki dizide de onu görüyoruz. Selin Şekerci'nin oynadığı Mine karakteri var. Acaba bu Mine karakteri Mine Mutlu mu? Neden Mine Mutlu'dan mı esinlenildi acaba? İşte Türkan Şoray gibi de gözüküyor ama acaba kariyerine baktığımızda 1967'de Türkiye Güzeli seçiliyor Mine Mutlu. 74'te Ayhan Işık'la, Sadri Alışık'la ve çok değerli diğer oyuncularla filmler çekmeye başlıyor. Yani başroller alıyor ama 1970'li yıllarda Türkiye sineması da Batı sinemasında olduğu gibi biraz tökezliyor ve erotik sinemaya doğru kayıyor. <clears throat> Ve erotik sinemaya doğru kaydıktan sonra da Mine Mutlu da hani maddi olanaksızlıklardan dolayı öyle bir yolculuğa giriyor ve bu yolculukta da sıkıntılar çekiyor. Daha sonra kanser oluyor, 90'lı yıllarda ölüyor. Şimdi bu serüvende de bizim Mine karakterimiz de maddi olarak sıkıntılar yaşamakta. Kariyerinin zirvesinde ama zirvesinden düşmek üzere olduğunu fark ediyor bilincinde ve yavaş yavaş erotik sinema ortaya çıkıyor. O yüzden sanıyorum daha sonraki bölümlerde belki de Selin Şekerci'nin oynadığı Mine karakteri erotik sinemaya doğru kayabilir belki. Ama bu acaba Tülin'le de mi eşdeğer? Çünkü bir bakan görüyoruz ve bakan Tülin'i erotik sinemaya kaydırmak isteyecek gibi bir durum var dizinin içerisinde. Peki Tülin karakterine gelirsek, Tülin karakteri acaba Mine Mutlu mu, Türkan Şoray mı, o mu bu mu dediğimizde Türkan Şoray'ı şöyle bir irdeleyelim. Türkan Şoray da işte gene o dönemlerde 1960'lı yıllarda yeni yeni sinemaya giriyor aslında baktığımızda. 45 İstanbul doğumlu zaten, Sultan lakaplı çok değerli oyuncu Türkiye sinemasının gençlik yıllarında ev sahibi olan oyuncu Emel Yıldız, sinema oyuncusu Emel Yıldız bir sinemaya götürüyor Türkan Şoray'ı ve orada Türker İnanoğlu ile görüşüyor ve keşfediyor Türker İnanoğlu bunu. Ve ondan sonra Köyde Bir Kız Sevdim filmiyle sinemaya giriyor. Sinemaya girdikten sonra da 1961'de Ses, Artist gibi dergilerde kapak oluyor. Hemen Ayhan Işık'la başrollere giriyor. Atıf Yılmazlar'la çalışıyor. Acı Hayat filmiyle yolculuğu başlıyor. Aynı zamanda Ayhan Işık'la Mine filminde de yer alıyor. Atıf Yılmaz'ın çektiği, bakın dizide de böyle eşdeğer şeyler denk gelebilir. Ayhan Işık'ın kariyeri de o zamanlarda üst seviyede. Türkan Şoray daha yeni adımlar atıyor. O yüzden Tülin acaba Türkan Şoray mı diye düşünebiliriz. Peki Semih Yeşil kim? Bu arada hani Türkan Şoray'ın da bir yandan Türker İnanoğlu'yla bir nişanlılık serüveni de var sanıyorum. Şimdi Semih Yeşil'e gelelim. Semih Yeşil acaba Türkan Şoray'la da belli bir ilişki içerisinde olan zamanındaki Türker İnanoğlu mu? Türker İnanoğlu 1950'li yıllarda güzel sanatlar okuyor. 59'da Senden Ayrı Yaşayamam filmini çekiyor ve üst seviyeye çıkıyor bir anda. Herkes bu kim diyorlar. Ki bizim Semih Yeşil'de de bir film çekiyor ve bu kim diyorlar, sonra biraz bocalıyor fark ettiğimiz gibi. Aysel Tanju, Ahmet Ural oynuyor o dönem. Ural filminde çekiyorlar. Sonra 1960 yılında Erler filmi kuruyor Türker İnanoğlu. Ayhan Işık'la da çalışıyor, Atıf Yılmaz'la da çalışıyor, Türkan Şoray'la da çalışıyor. O dönemin en önemli yapımcılarından, yönetmenlerinden bir yandan da. Şimdi burada ya Atıf Yılmaz hani yapımcı olarak çalışmamış olabilir, denk gelmiş olabilirler. Burada şöyle bir durum da var. İşte Türkan Şoray ile iletişimi acaba bizim Semih Ateş'in de bir süre sonra Tülin'le iletişimi söz konusu olacak. Oradan söz konusu bir bağlantı kurulabilir mi acaba diyebiliriz. Neyse, ama bir yandan da şöyle bir şey var. Semih Ateş'in o derbederlikten mücadele veriş pozisyonu 32 yıllarında doğan ve 1960'lı yıllarda bir film yapım şirketi kuran İrfan Ünal'la da bağlantılı olabilir mi acaba? Fırıncı ailenin çocuğu ve Orta Recai ile sinemada mücadele ediyorlar. 1965'te Akün filmi kuruyorlar. Ve Ayhan Işık'la da çalışıyor, Atıf Yılmaz'la da çalışıyor bir yandan. O yüzden hani acaba nerelerden referans almışlar diye baktığımızda, düşündüğümüzde, Yeşilçam sinemasını tartıştığımızda buralardan kaynaklı olabilir diye düşünüyoruz. Çağan Irmak film ve dizi kariyeri çok değerli işler çıkaran bir yönetmen olduğunu biliyoruz. Dediğim gibi bu Yeşilçam dizisiyle de ustalık işi olduğunu, çalışması olduğunu addedebiliriz. Çok önemli ve hepinize şimdilik iki bölümü olan ve çok da değerli bir şekilde bölümleri devam edeceğini düşündüğüm Yeşilçam dizisini öneriyorum. Kendinize iyi bakın. Esenlikler. Bye bye.